Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, kibar bir model hazırladım. İnşallah beğenirsiniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Modelin anlatımına geçelim. Bu model için gerekli olan zincir sayımız 10 ve katları arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 30 tane zincir çektim. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir atladım. 5. zincirime bir trabzan, hemen yanına ikinci trabzan, diğer zincirime üçüncü trabzan ve diğer zincirime dördüncü trabzan. Başta ve sonda 5 trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Ortalarda hep 4 trabzan yapacağız. Sadece baş ve son için geçerli bu sayı. Kenar zincirimle 5 trabzan olarak sayıyorum. 2 zincir, 2 tane zincir atlıyorum. 3. zincirime bir trabzan, ikinci trabzan, 3 ve 4. 4 tane ikili trabzan, 2 zincir, 1, 2 trabzan atlıyorum. Diğer zincirime tekrar aynı şekilde 4 tane ikili trabzan yapıyoruz yan yana. Dördüncü trabzan, 2 zincir, 2 tane zincir atlıyorum. Üçüncü zincirime tekrar 4 tane ikili trabzan. Hatta şu şekilde de yapabiliriz. Bakın şu iki tane model, iki tane model bir tane modele denk geliyor. Hatta o zaman burayı da 5 trabzan yapalım. Sizler dilediğiniz kadar bu sayıyı büyütebiliyorsunuz. Hangi alanda çalışmak isterseniz. Başta 4 trabzan, sonda da 4 trabzan, ortalarda hep bu şekilde 4 tane trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4. trabzan, şu kalan fazla zincirimi de 5. trabzan olarak sayalım. Bu şekilde birinci sıra kurulumu tamamlandı. Hemen ikinci sıramıza geçelim. Şu fazla ipimizi de hemen keselim arkadaşlar.
Evet, şimdi ikinci sırada bir zincir çekmiştim. 2, 3. 3 tane zincir çektim. Birinci değil, ikinci trabzanımın üzerine bir trabzan. Hemen yanına ikinci trabzan. Kenar zincirimle 3 trabzan olarak sayıyorum. 1, 2, 3 tane zincir. 2 zincir boşluğuma bir sık iğne. 3 tane zincir. 1, 2 trabzan atlıyoruz. Üçüncüye ikili trabzan, ikili trabzan, zincir boşluğuma 2 tane daha ikili trabzan. Buradaki trabzanımın üzerine de 2 tane ikili trabzan. Burası hep ara mesafesi olacak. 1, 2, 3 zincir. Burada 6 trabzanımız oldu. 2 zincir boşluğuma sık iğne, 3 tane zincir, 1, 2 trabzan atlıyorum. Üçüncüye bir trabzan, dördüncüye ve kenar zincirime, yani 5 trabzan üzerine 2 atladık, 3 tane ikili trabzan. Modelin ikinci sıra kurulumu bu şekilde tamamlandı. Şimdi 3 tane zincir, ikinci trabzanımın üzerine bir trabzan, diğer trabzanın üzerine bir trabzan, zincir boşluğuma 2 tane ikili trabzan. Bakın bu şekilde ilk sırada yaptığımız işlemi tekrar edeceğiz. Modelimiz iki sıradan oluşmakta. Bir sıra, iki sıra. Şimdi üçüncü sıradayız. İlk sırayı tekrar ediyoruz. 2 tane zincir, 3 zincir boşluğuma bir trabzan, ikinci trabzan, trabzanın üzerine de 2 tane ikili trabzan, 4 trabzan. Bakın buradaki işlemin aynısı. 2 tane zincir, burada 2 tane trabzan boşta bırakıyorum. Kalan 2 trabzanın tepe noktalarına ikili trabzan olarak ördüm. Zincir boşluğuma da 2 trabzan. Buradaki 4 trabzanın aynısı. 2 zincir, 3 zincir boşluğuma bir trabzan, ikinci trabzan, kalan 3 trabzanı da tepe noktalarına örüyorum. İlk sırada olduğu gibi başta ve sonda 5 trabzan olarak tamamladık. Bakın bu şekilde. Şimdi dördüncü sıraya geçelim. Dördüncü sırada ne yapıyorum? İkinci sırada yaptığım işlemin aynısını tekrar edeceğiz. Birinci değil, ikinci trabzan üzerine. Bir trabzan, ikinci trabzan. Kenar zincirimle 3 trabzan olarak sayıyorum. 1, 2, 3 tane zincir, 2 zincir boşluğuma sık iğne, 3 tane zincir, 1, 2 trabzan atlıyorum.
2 tane ikili trabzan tepe noktalarını ördüm. Tığımı sardım. 2 zincir boşluğuma da 2 tane ikili trabzan, 2 de burada 4 oldu. 2 tane de buradaki 4 trabzanın üzerine örüyorum ve 6 trabzanım oldu. Bakın ikinci sırada yaptığım işlemin aynısı. Bakın bu şekilde bir desen oluştu. 3 tane zincir, 2 zincir boşluğuma sık iğne, 3 tane zincir, 2 trabzan atlıyorum. Kalan 3 trabzanımı da tepe noktalarına örüyorum. 4. sıramızı bu şekilde tamamladık. Bakın modelimiz bu şekilde arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 sıra. 3 tane zincir, trabzanımın üzerine, diğer trabzanımın üzerine de ikili trabzan. 1 sıra, 2 sıra, 3 sıra, 4 sıra. Her iki sırada bir aynı çalışmayı yaptığım için 5. sırada ilk sıradaki işlemi tekrar ediyorum. 3 trabzan, zincir boşluğuna da 2 tane, 5 oldu. 2 zincir, 2 zincir boşluğuma 1 trabzan, zincir boşluğuma ikinci trabzan. Buradaki trabzanın 2 tanesini de örüyorum. 4 trabzan. Bakın buradaki 4 sayısı. 2 zincir, 2 trabzan atlıyorum. Kalan 2 trabzanımı da tepe noktalarına ikili trabzan olarak ördüm. Zincir boşluğuma 2 trabzan, 2 zincir, zincir boşluğuma 2 trabzan, kalan 3 trabzanı da örüyorum ve 5 tane trabzanım oldu başta ve sonda. Bakın bu şekilde. Modelimiz hep bu şekilde devam edecek. Dilerseniz bir sıra daha örelim. 3 zincir, ikinci trabzanımın üzerine 1, üçüncü trabzanımın üzerine 2. Kenar zincirimle 3 trabzan olarak saydım. 2 tane trabzan boşta bıraktım. 3 zincir, 2 zincir boşluğuma sık iğne, 3 zincir, 2 trabzan atlıyorum. 2 trabzanımın tepe noktalarına 2 trabzan, 2 zincir boşluğuma 2 trabzan, 2 trabzan da buradaki trabzanlarımın tepe noktasına örüyorum. Toplam 6 tane trabzanım oldu.
Bakın bu şekilde. 3 tane zincir. Buradaki zincir boşluğuma sık iğne. 3 tane zincir, 1, 2 trabzan atlıyorum. Bir trabzan, ikinci trabzan, kenar zincirime de üçüncü trabzan. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Bakın sizler de gördüğünüz gibi modelimiz çok kolay, çift taraflı, her iki tarafı da rahatlıkla kullanılabilir bir model. Bakın bu şekilde. Daha önce büyük bir parça halinde çalıştım. Bakar mısınız güzelliğine? Büyüdükçe ne kadar güzel görünüyor arkadaşlar. Bakın arka yüzü yok arkadaşlar. Ön yüzü yok. İki tarafını da rahatlıkla çalışabilirsiniz. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.